Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız kadarıyla en son şu Radio Tower'a çıkmaya çalışacaktık. Şurada şu adamı öldürmüştük ve Tomb Raider, yani adam demişti ki "She's still alive" demişti. Biz de öldürdükten sonra Lara'mıza şey demişti. "Yes, still alive" demişti. Ondan sonra ben demiştim ki Radio Tower'a çıkacağımız belli ama ne aksiyonlarla karşılaşacağımız belli olmadığı için ee, sizi nasıl yapacağız? Hangi aksiyonlarla karşılaşacağımız belli olmayacağı için ben de heyecanlı olsun diye orada bırakmıştım. Şimdi şöyle bir şey var. İlk önce birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, ee, nasıl olacak? Haftaya ben yokum. Şimdi bugün günlerden cuma. Hemen bugün uploadluyorum çektiğim videoyu. Cuma günü uploadlayacağım. Uploadladıktan sonra e, cumartesi belki video gelebilir ama sanmıyorum. E, haftaya yokum o yüzden. E, zaten okullar açıldıktan sonra da hafta içi çok nadir. E, hafta sonu yüklemeye çalışacağım. Hafta sonu kesin yüklerim de hafta içi çok nadir. Ay farecik. Ay canım. Neyse devam edelim. Abi bir dakika. Ne oluyor lan? Neyse. Heh. Hadi bakalım devam edelim. Dürü dürü dürü. Açacağım. Hmm. Ne var acaba?
Some kind of soldier's identity tags. I don't recognize the kanji.
Hmm.
Were these
Interesting. Hmm. Şunu yakacağız. Yak. Yakamıyorum. Yakmam lazım. Neyse. Hmm. Gidelim. Dur şunu yakacağım. Şu parşömen gibi şeyi hani bir kere yakmıştık ya. Onu yakacağımızı düşündüm de yakmayacakmışız, onu anladım. Hay Lara ya. İyi arkadaşlar, yirmi salvage bile önemli yani. Gördüğünüz bir şeyleri upgrade dedik, su gibi gitti. Şimdi nereleri yakabilirim?
Hiçbir şey yok yakacak. Hiç. Uf. Ah, New Camp Discovered yapmışız. Bir ilk önce şu camp'te bir checkpoint'imiz bir atalım. Neresi? Okey. Sevdim. Dur. Beni şuralardan. Ha, şu examine'da bir şey yapalım.
The plan is taking.
Çünkü arkadaşlar bir de Bookworm diye bir şey olay varmış. Ee, aha takıldık sandım. Bookworm diye bir achievement varmış. Bu kitapları okumaya çalışacağım. Skills değil de şu Gear'a bakacağım. Gear'a. Bow upgrade. Rifle. First I'm, I'm ammo. Şu bow'u upgrade'lemek istiyorum. Kaç salvage? Ha, upgrade'dir. Okay. Bow'umuz full arkadaşlar. <laughs> Güzel oldu. Sevdim. Şimdi nereden nasıl gidiyoruz? Bana oradan oraya zıplayacağız deme. Onu deme işte yani. Aa, o olmaz kardeş. Oraya da atlayacağımızı söyleme. Of, gidiyoruz. Haydi bismillah. Ha, değil mi, sakin. Hih. Ha, güzel, sevdim. Neyle ineceğim? Shift. Hı hı. Çık hadi lan.
Okay, here goes.
Üf, ben çıkamazdım var ya. Birincisi rüzgar esiyor. İkincisi merdivenin sağlamlığından şüpheliyse sağlamlığını geç. Yine o çok da problem değil ama çok yüksek ya. Yani ben çıkamam şahsen. Dediğim gibi sağlamlığından da şüphe etmeliymişiz. Şimdi baksana, demir paslı. Paslı demir var arkadaşlar, çok rahat kopabilir. Oo, bayağı yüksek ya. Hadi Lara, hadi canım. Hadi. Hadi yapabiliriz bunu seninle. Üf, bayağı yüksek. Oo. Burada paraşüt falan varsa şu kollarımızı açıp hani kullandığımız paraşüt var ya, onunla efsane kayılalım buradan. Yok artık. Lara abarttın sen de. Lara sen de abartıyorsun ama ya. Yok artık. Bir de zıpla oradan. Peki. Bir de zıpla benimle.
Bir de buradan inmesi var Lara. Ama her zaman şunu söylerler. Çıktığın yerden inersin ya da indiğin yerden çıkarsın falan tarzında şeyler söylerler. Ve Lara ulaşır. İzliyoruz. Kutunun içi boş çıkıyormuş. Çok gülerdi.
Alex?
Lara!
Hı.
I'm at the panel.
Heh.
Okay. The tower should boost the signal from the transmitter.
Aha.
Okay.
All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the S O S. Hey, we got everything crossed for you down here, L C.
Hı hı.
Thank you.
Nasıl? Move left. Ha. Bir de biz mi bulacağız?
You're tuned to the International Emergency Broadcast Response System. Please identify your situation and location coordinates. Stand by for a response. You're tuned to the International Emergency Broadcast Response System. Please identify your situation and location coordinates. Stand by for a response. You're tuned to the International Emergency Broadcast Response System. Please identify your situation and location coordinates.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle.
Hadi Lara.
We need help and medical supplies.
Vay be, çok profesyonel.
Please respond. Come on, come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus one seven seven Alpha.
Uf.
Been searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up hope.
So had we.
We've got your approximate position, but we could sure use a visual.
I'll figure something out.
We'll be heading your way soon. Out.
Çok sevindim lan.
Hero! Woo! Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile.
Abi çok sevindim.
Need a signal.
Bayağı sevindim.
A fire. Fuel, flames. I can do that.
Abi çok sevindim. Vallahi ben sevindim. Şu an böyle tüylerim diken diken oldu. Gençler. Oo shit. Lara, bunu yapmak istediğini emin misin? Ben eminim. YOLO. Duru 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 duru. Uf uf uf, çok güzel indik.
<sighs> That's one way to get down.
Çıkarken de bence oraya tırmanıp çıkabilirdik derken ip kopmuş. Ha, start us. Tamam, peki başlatırım. Oradan. Peki.
Fuel tanks.
Hmm. Hems. Şunu bir çevirelim.
<sighs> Need to find a way to light this fuel.
Hmm, bakalım. Şimdi. Abi bu ne? Bana bu adamı yakacağız deme. Çok üzülürüm. Lara da üzülür. Farkındayım yani. Hems. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tamam. Sakin ben de. Bakıyorum da şöyle bir etrafa. Aynen ya, tamam. Sakin ben de. Abi yanması lazım. Şaka mı yapıyorsun ya? Abi mermiyle yanmaz mı? Mantıklı olalım. Abi mermiyle yanmaz mı ya? Mantıklı ol biraz Lara. Abi buralarda bir şey yok ki. Allah Allah. Bu ne ya abi? Ben nasıl geldim buraya? Abi şaka mı yapıyorsun?
This should do the trick.
Abi. Abi taşak mı geçiyorsun sen benimle? Abi şu an benimle ciddi anlamda çok taşak geçtim var ya. Yok. Uf. Uf, yalnız biz öldük Lara. Ben söyleyeyim. Bir çekil, bir çekil. O o o o. Çok güzeldi. Yani ortalama derecede güzel. Bence bu o uçak değil Lara. Lara bence bu o uçak değil Lara. Lara herkesi öldürüyorsun Lara. Kaç Lara kaç. Lara. Uf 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 uf. Abi bana kontrolü niye veriyorsun burada ya? O, o Allah Allah, tekerlek üstümüze geliyor. Ululululululululu. Aldık öldük, hayırlı olsun.
Abi oyun eyvallah. Bana niye veriyorsun onu burada ya? Ben çok proyum değil mi yani bu konularda? O yüzden veriyorsun, anlamadım ki. O, şu boşluktan geç. Geçemez tabii. Geçemez. E, hah, E'ye bastık sakin. Ha siktir. Atla. Oo, çok güzeldi. Güzel. Ama ne oldu? Sonuç olarak yardım gelmedi. Lanet olsun. Yani
The pilot. I have to get to him.
Find the backway village. Hıms, tamam. Tamam kardeş, anladım. Bayağı iyiymiş. Of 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 of. Sakin bak, sakin. Sakin. Hı, hadi çık. Hadi Lara. Abi Lara bir Allah Allah, mouse oynatamıyorum ben şu an. Mouse aim alamıyorum. Hadi hop dedik. Lara kardeşim. Allah Allah, Lara var ya, sen de bazen çok abartıyorsun. Siktir, öldük. Hayırlı olsun. O ne bağırdık be. Ha, geldik. Zorlu da olsa, yüzümüz başımız kan içinde de kalsa. Ve saçını. Ne oluyor lan? Abi çok kötüydü bu. Ne oldu lan? Tipe bak, noob. Hı. Aha dur. Şu torch'umuzu bir yakalım. Şunu açalım. on. İyi. Hoşmuş da. Bakalım şimdi şöyle ilerilere. Hmm, gidelim. Hams. Severim böyle gizemli kutuları.
Gizemli kutuları artık sevmiyorum. Bana hiç cazip görünmüyorlar. on sekiz. İyi. Hoş. Uf, çok kötü düştük ya oğlum. Base camp var.
I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
Ha.
It's not rational. You know it's not rational, Lara.
Hmm.
There must be some explanation. I... I just don't know what it is yet.
Burada neresi? Hunter. Ben Hunter pek sevmedim. Pain Tolerance, Dirty Tricks, Axe Strikes, Axe. Ben bunun üstüne gitmek istiyorum. Careful looting enemy corpus. And sewing. Ha, extra salvage. Hmm. Hmm. Burada ne varmış? Change to hard Master Legion. Yok ya abi, ben hayvan öldürmüyorum ki. Hayvan öldürmediğim için Hunter'a da vermeyeceğim. Şuna vereceğim. Take more damage. Ha, okey, anladım. Hadi bakalım. Lara's Journals. Upgraded. Şimdi.
Lara! What the hell happened?
The storm!
What the hell happened cidden?
It came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane.
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position.
Of.
Just get back here safe.
All right. <sighs> On my way.
Regroup Retro. Tamam. Bayağı uzak. Anladığım kadar. Bana burada of çok şey olur ya. Arkadaşlar bu videoyu çok kısa tuttuğumun farkındayım ama belki de kısa olmadı yani, kronometrem yok, saatim de durmuş, çok her şey üst üste geldi. Yani bayağı aksiyon yaşadık. Böyle aksiyonlu bir video üzerine ben açıkçası kısa ya da uzun pek fark edeceğini düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum atarsanız, özellikle paylaşırsınız arkadaşlar, lütfen paylaşın. Çok sevinirim. Bay bay.